Öncelikle Sakaryaspor'u tebrik ediyorum. Ee, hem de ligde kaldıkları için hayırlı olsun diyorum. Ee, tabii biz e, özellikle Bandırma maçında kaybettikten sonra playoff iddiamızı e, yitirdikten sonra e, doğal olarak bütün konsantrasyonumuz, motivasyonumuz e, aşağıya düştü. Birçok oyuncumuz birkaç e, bir, e, birkaç gündür e, bizle beraber değil. Geçen hafta izin verdiğimiz oyuncular oldu. Çok fazla kiralık oyuncumuz olduğu için oyuncularımızı e, mümkün olduğu kadar korumaya çalıştık. Birçoğuna izin verdik. Buraya hep e, görmüşsünüzdür, genç oyuncularla geldik. Ama bugün sahada olan bütün oyuncularıma teşekkür ediyorum. Son maça kadar burada bizimle beraber kulübümüz için mücadele ettikleri için e, hepsine teşekkür ediyorum. E, tek amacımız bugün sahada onurlu bir mücadele vermekti. Hiçbir dedikoduya meydan vermeden yapabildiğimizin en iyisini yapmak için e, mücadele ettik. Hatalar yaptık, goller yedik, e, kaybettik. Çok fazla da söylenecek bir şey yok. Artık önümüze bakacağız. Gelecek sezon, sezonla alakalı planlama için e, önümüze bakacağız ve bu konuda neler yapabiliriz? E, gelecek sene daha iyisini yapmak için ne yapılma, yapmamız gerekiyor? Bunların yapaca- planını yapacağız.
Baktığınız zaman gerçekten çok zor bir dönemeçten geçtiğimizi söyleyebiliriz Sakaryaspor olarak. Ama en başta şunu söyleyeyim, yani taraftarlarımız ne mutlu, ne mutlu Sakaryaspor'un böyle bir camiaya sahip olduğunu, onu söyleyeyim. Bizi bugün ittiler, inandırdılar her türlü. Sadece bu müsabakada değil, Erzurum müsabakasında da aynı şekilde. Şimdi bakın, ligi değerlendirdiğiniz zaman çok kapsamlı değerlendirmek gerekiyor. Zaman zaman işte sizin hedefleriniz olur. O hedeflere farklı faktörlerden dolayı burada çalışan insanların da, teknik direktörlerin de, herkesin de elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Fakat bazen işte istediğiniz gibi gitmiyor. Ondan sonra bir negatif momentuma giriyorsunuz. Şimdi bugün baktığınızda işte Ankaragücü herhalde küme düştü. Yani Ankaragücü çok büyük bir cami. Çok büyük bir olay. Şimdi baktığınızda burada en çok sevindiğim olay, biz kendi göbeğimizi kendimiz kestik. Kimseye bakmadan. Burada en önemlisi başladığınızda Erzurum müsabakasıydı. Olmazsa olmazdı. Bunun arkasında tabii ki biz Gençler Birliği'nde orada da puan ve puanlar almak istedik. Ancak işte <clears throat> biraz hamle, hamle şanslarımız biraz sıkıntılıydı. Ama düşünün yani son haftaya geliyor, siz çalışmak durumundasınız. Erok takımı da iyi takım. Özellikle geçiş oyunlarını çok iyi yapan bir takım. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Bugün özellikle baktığınızda geriye çekilmedik. Baskıya devam ettik. E, tabii ki pozisyonda şimdi e, bir iki tane Zumsing'in de müthiş e, kurtarışları vardı. Ancak bütün müsabakaya baktığınızda tamamen haklı kazandığımız bir müsabakaydı. E, bu baskı altında, bu streste e, kolay olmuyor futbolda. Bu çok önemli. Bu bir inançtır. Ama ben her zaman futbolcularıma da bunu söylüyorum. İnancın altını da dolduracaksın.
Yani şimdi nasıl hedefe gidebilirim, nasıl yapabilirim, ne yapmamız gerekiyor tabii. Bunları hepsini harfiyen yerine getirdiler. Öncelikle tabii futbolcularımı kutluyorum. Ee, bütün Sakaryaspor camiasını kutluyorum. Onlara teşekkür ediyorum.